Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Vortex MT2. Arkadaşlar bugün Doğu 2'deyiz. 1.99 hard emek bir sunucu arkadaşlar. 19 Aralık 21.00'da açılacak arkadaşlar. Kapısını bizlere açacak arkadaşlar. Biz de bugün onların tanıtımını yapacağız. Lonca olarak da biz geldik loncasıyla sunucuya giriş yapacağız arkadaşlar. Biz geldik loncası kemik kitle kadro. Katılmak isteyen, loncamıza gelmek isteyen arkadaşlar için de açıklamaya arkadaşlar loncamızın Discord linkini bırakacağım. Gelip kayıt sürecinden geçip ondan sonra bizlere katılabilirsiniz. Tanıtıma geçebiliriz arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar bir de 3 kişiye 500 rap şeklinde arkadaşlar çekilişimiz olacak. Bunu da söylemek istedim arkadaşlar. 3 tane 500 EP arkadaşlar. Cumartesi gecesi Nesne Market açılır açılmaz arkadaşlar çekilişimizi yapıyoruz. Çekilişi kazanan 3 arkadaşımıza 500 hepimizi teslim ediyoruz. Bilginiz olsun. Açıklamada çekilişe nasıl katılacağınızı da yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni kayıt alamadık maalesef. Kayıt tuşuna basmayı unutmuşuz. Ondan dolayı bazı şeyleri göstermiştim. Tekrardan gösterelim. Atımızı falan asker yapmıştık. Onlara da geleceğim tekrardan. Öncelikle arkadaşlar NPC'ye bir gidelim. NPC'ye uğrayalım. Önce NPC'leri bir tanıtalım arkadaşlar sizlere. KDP dolu düşürmeli arkadaşlar. Ölümcül falan mevcut değil zırh satıcısında. Tamamen her şeyi kendimiz elde ediyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle zırh satıcımızın içeriği. Ondan sonra silaha geçelim. Silah satıcısının arkadaşlar. Silah satıcımızın içeriği bu şekilde. 16 levelde skill'lerimiz master oluyor arkadaşlar. Ata gelecek olursak Seyis'e gidiyoruz arkadaşlar. Atı geliştirmek bizim için önemli. Çünkü neden? Defans veriyor, bilginiz olsun. Ata geliyoruz, Seyis'e geliyoruz arkadaşlar. Binekür at görevi dedikten sonra asker at kitabı veriyor bize. 21 adet madalyon 10M karşılığında. Ben bunu aldığım için bir daha vermeyecektir bana. Asker atı aldıktan sonra arkadaşlar atımı geliştirmek istiyorum kısmından arkadaşlar atın öncelikle 21 seviye olmasını istiyor. 15 tane at madalyonu 50 M'de yank istiyor arkadaşlar. Getirdim diyoruz. Ve atının yeni seviyesi 22 diyor. 10 defans kazandın diyor. Tekrardan atımı geliştirmek istiyorum diyorum arkadaşlar. 15 adet gene benden 50 M para istiyor arkadaşlar. Bu şekilde giderek mesela atımızın savunmasını arttırıyoruz arkadaşlar. Bize 10 savunma 10 savunma şeklinde ekliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Atımız 22 level olduğunda, max 30 level olduğunda falan bayağı güzel bir defans ve güzel bir efsun alıyoruz. Devam edelim arkadaşlar.
Sizlerle beraber. Öncelikle demirciye gelelim arkadaşlar. Demirci'de arkadaşlar karakter güçlendirmemiz mevcut. Mutluluk yüzüğü arkadaşlar. Mutluluk yüzüğü oyunda önemli bir faktör etkileyecek arkadaşlar. 10 canavar, 10 XP bonusu 1500 EP veriyor arkadaşlar. 250 kötü ruh, 250 münzevi, 250 zen, 250 ruh taşı karşılığında alıyoruz. 250 tane de kızıl ruh kanı istiyor bizlerden. Kızıl ruh kanını nereden üreteceğimizi, nereden elde edeceğimizi birazdan göstereceğim. Buraya geleceğim. 25 M para karşılığında üretebiliriz arkadaşlar. Genel üretimde arkadaşlar canavar kitabımız mevcut. Max değeri 20. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şurada canavar karşı hasar artar var. Bunu şey yapıyoruz arkadaşlar. 20 seviye yapıyoruz. P'liyoruz işte. Bunun da üretimi için arkadaşlar bizden 10 tane beceri kitabı, 25 tane müzevi, 25 tane kötü ruh, 25 ruh taşı, 10 tane altın balık. Altın balık büyük ihtimal balık eventinde elde edeceğiz arkadaşlar. Normal balıkta tutuluyor mu tam olarak orayı bilmiyorum. Demircinin içeriği o şekilde arkadaşlar. Satıcımızın içeriği normal standart zaten. Thor'un yüzüğü var burada. Karakterin XP gelmesini, yani anti XP diyebiliriz arkadaşlar bunlara. Ondan sonra gelin arkadaşlar metin yanına gidelim. Metin içeriklerine devam edelim. Metin içeriklerini gösterelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzüntü metninden başlayalım. Üzüntü metnimizin içeriğinde beceri kitabı, yeşil efsun, yeşil güç. Arkadaşlar dövüş metni aynı şekilde. Arkadaşlar hırs metnimiz, hırs metnimizde beceri kitabı, yeşil güç, yeşil efsun aynı. Kıskançlık metnine kadar bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Beceri kitabı, yeşil efsun, yeşil güç. Bunda artı olarak bir kutsama kağıdımız mevcut arkadaşlar. Bir de taş drop'umuz mevcut derken büyük ihtimal öleceğiz zaten. Ruh metninin içeriğini göstereyim arkadaşlar. Artık kıskançlık metninden sonra arkadaşlar Efsun düşmeye başlıyor ruh metninden. 40 level sonrası metinlerden Efsun arttırma, ruh taşı, zen ve marka sandığı elde ediyoruz arkadaşlar kötü ruh. Ruh metnimizin içeriği bu şekilde. Marka sandığı çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Yani durmadan nesneden marka almak zorunda kalmayacağız. Bu faydası için çok güzel olmuş. Oyuncular için de çok güzel olmuş arkadaşlar. Hep almadan oynamak isteyen oyuncular için çok iyi olmuş yani marka sandığı. Ondan sonra arkadaşlar ölüm metnine, katil metnine kadar bu şekilde devam ediyor. Kötü ruh, beceri kitabı, kutsama, zen, efsun, arttırma, ruh taşı, kutsama küresi olarak devam ediyor. Katil metninden sonra arkadaşlar hayalet metninin içeriğini göstereyim sizlere. Hırsız eldiveni tec düşüyor. Artı olarak arkadaşlar bilginiz olsun, marka sandığı devam ediyor. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada kötü ruh, münzevi, zen fasulyesi, ruh taşı yok. Bunun da sebebi arkadaşlar diğer metinlerin çok boş kalmaması için büyük ihtimal oyuncular tek bir yere farm odaklanmasın diye. Bu çok güzel olmuş arkadaşlar çünkü kötü ruh, münzevi, zen bunların yani şeyi ölmeyecek arkadaşlar. Piyasası asla ölmeyecek. Çünkü daha yeni gösterdim, mutluluk yüzüğü için istiyor arkadaşlar. Her yerde kötü ruh, münzevi, ruh taşı lazım oluyor bizlere. Ondan sonra arkadaşlar hayalet orman içeriği aynı. Hayalet orman metin içeriklerimiz aynı. Kızıl'a geliyoruz arkadaşlar. Kızıl'da ek olarak arkadaşlar Kızıl ruh kanı ve istiridye düşüyor bizlere. Kızıl ruh kanını daha yeni geleceğim demiştim. Mutluluk yüzüğü için, üretimi için kullanılacak arkadaşlar. Kızıl ruh kanı. Burada ek olarak da istiridye düşüyor. Droplar bu şekilde. Metin droplarımız bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz hadi gelelim bosslara, alan bosslarına ve oyundaki bossların içeriklerine bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Ben bossları ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zar zor da olsa bossları ayarladım arkadaşlar. Şimdi bossların içeriğine bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Ork Reis'in içeriği arkadaşlar. Bir tane büyülü metal atma şansı var. Büyülü metal çok zor atıyor. Bir de Lucifer sandığından falan atıyor arkadaşlar, atma ihtimali var. Ama çok zor atıyor, bilginiz olsun. 5'er tane marka arkadaşlar. İçeriği de bu şekilde aslan sertifikası. Ork başkanı sandığı çıkıyor arkadaşlar. Ork reisimiz böyle. Sarı kaplan hayaletimiz arkadaşlar. Boss içeriği aynı şekilde. Değişen hiçbir şey yok. Sadece sandık değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kraliçe örümceğe gelelim. Kraliçe örümcek arkadaşlar aynı şekilde, değişen hiçbir içeriği yok. Bilginiz olsun. Ondan sonra Maymun Lord'una gelelim arkadaşlar. Maymun Lord'unda da at madalyonu atıyor, başka bir şey atmıyor arkadaşlar. Dev çöl kaplumbağasına gelelim sizlerle beraber. Dev çöl kaplumbağasının şu anda içeriği gözükmüyor ama aynı olacaktır içeriği büyük ihtimalle. Şöyle 9 kuyruğun içeriğini göstereyim arkadaşlar. 9 kuyruğun da içeriği aynı şekilde arkadaşlar. Sadece sandıkları farklı. Bilginiz olsun. Kibirli Şeytan Kral'a gelelim arkadaşlar. Kibirli Şeytan Kral'da düşen bir şey yok. Alev Kral'a gelelim arkadaşlar. Alev Kral'ın içeriği aynı şekilde, değişen hiçbir şey yok. Sadece arkadaşlar Ateş Kral sandığı atıyor. Sadece sandıklar değişiyor. Bilginiz olsun. Son olarak arkadaşlar Lucifer'a gelelim. Lucifer'ın da içeriğini göstereceğim arkadaşlar. Şu anda içeriği hala gelmedi. Neden? Yeni bir tane çağıralım. Çağıralım. İçeriği neden gözükmüyor şu anda? Evet, oynattı. Hemen oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> level kaynaklıymış arkadaşlar. Levelimizi 75'e getirdik. İçeriği gözüküyor arkadaşlar. Lucifer'ın da içeriği arkadaşlar, Lucifer sandığı bir adet atıyor. Punch, tatlı, Efsun'un nesnesi 20 adet, 3 adet marka sandığı, geçit bileti arkadaşlar, bir de beyaz aslan atma şansı var. Beyaz aslan Lucifer sandığıyla hemen hemen eşdeğer, hatta bu daha pahalı diyebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle sandıkları envantere alalım. Ondan sonra gelelim sandık içeriklerini gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandıkları ayarladık. Şimdi sandıklara bakalım arkadaşlar. Sandıkların içeriğine bakalım hemen sizlerle beraber. Arkadaşlar şimdi Ork Başkanı sandığından başlayalım.
Ork Başkanı sandığının içeriği bu şekilde arkadaşlar. Geçit bileti atıyor, kutsama atıyor, beyaz altın kolye, siyah yuvarlak kalkan. Bilginiz olsun arkadaşlar. İnci kolyeyi falan da buradan atıyor. Ondan sonra arkadaşlar Kraliçe Örümcek sandığına bakalım. Kraliçe Örümcek sandığından arkadaşlar 60 level kaskları atıyor. Cennet gözü bilezik, cennet gözü kolyemizi alıyoruz buradan. Anka ayakkabımızı işte 60 levellik, 61 levellik kalkanımızı alıyoruz arkadaşlar buradan. Diğer boss'a geçelim arkadaşlar. Dev çöl kaplumbağa sandığı. Aynı şekilde arkadaşlar. Hemen hemen zaten kraliçe örümcek sandığıyla birebir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer sandığımıza geçelim. 9 kuyruk sandığı. 9 kuyruk sandığımız da aynı arkadaşlar. 60 level işte örümcek sandığıyla tamamen aynı. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Sarı kaplan hayaletine gelelim. Sarı kaplan hayaleti de aynı arkadaşlar içeriği. Bilginiz olsun. Devam edelim arkadaşlar. Ateş Kral sandığına gelelim. Ateş Kral sandığında da aynı. Tamamen içerik aynı arkadaşlar. Şeytan Kral sandığına gelelim. Şeytan Kral sandığının içeriği biraz daha dolgun. Muharebe çıkıyor arkadaşlar. Partizan. Muharebe işimize yarayacak. Burada da hemen hemen aynı arkadaşlar. Sadece burada hırsız eldiveni, tecrübe yüzüğü, ne bileyim yeşil, mor pot, 61 levellik zırhlarımız. Yani içeriği aynı. Lucifer sandığına bakalım. Lucifer sandığından arkadaşlar bir tane metal atma şansı var. Metalle arkadaşlar zehir kin çıkma olasılığı neredeyse yok denebilir. Çok zor çıkıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Siyah çeliğimizi falan da buradan alıyoruz arkadaşlar. Şu sandıkları bir açalım arkadaşlar. Kutsama, kutsama, ametist, şeytan, Lucifer. Sizlerle beraber arkadaşlar isterseniz bir 50 tane Azrail sandığı mı açalım? Bir 50 tane Azrail sandığı açalım arkadaşlar. Bakalım drop'una. Evet, Azrail sandığımızı ayarladık arkadaşlar. 50 taneyi açalım. Ben belki 400 tane falan açtım kayıt dışı. Bu kayda girmeden önce. Çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle alta da bir bakalım hemen, bilgiyi de açalım. 50 tane açıyoruz arkadaşlar. Pek bir şey alamıyoruz. Belki bir tane metal alıyoruz. Yani Lucifer sandığı çok zor veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu 50 taneyi açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Soldan ben bakıyorum. Sizler de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi muharebe kılıcı, zehir falan, büyülü metal atmadım. Çok zor çıkıyor arkadaşlar. Nesne Market'i inceleyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Nesne Market cumartesi günü akşam saatinde açılacak arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle Nesne Marketimizde ne var arkadaşlar? Savaşçı paketi erkek olarak. Savaşçı paketi erkeğin bir içeriğine bakalım arkadaşlar sizlerle. Alamadık mı? Aldık mı? Şurada. Evet. Şunları bir silelim arkadaşlar hızlı hızlı bir 15-20 tane. Şimdi kod girip direkt envantere silmek istemedim.
Şöyle silelim arkadaşlar. Şöyle açalım arkadaşlar. Aa, içeriği gösteremedik. Neyse. Şuradan hemen bir tane sandık alayım ben. Şöyle içeriğini de gösterelim. Arkadaşlar güneş özütü, ay özütü, 20'şer tane marka kritik derece, 10'ar tane tatlı punch. Bir de aslanımızı alıyoruz. 5 tane tecrübemizi alıyoruz. 10 tane arttırma, 10 tane efsun nesnesi. Önemli olan bize burada arkadaşlar bir marka sular, tatlı punchlar arkadaşlar. Hepsi lazım aslında arkadaşlar ama en önemli 10 canavar 10 XP bonusu veren uzun saç turkuaz, bir de aslan arkadaşlar. Gelin aslan yapımını da sizlere göstereyim arkadaşlar. Hemen hızlıca gidelim. Seyis'ten yapılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ondan sonra Nesne Market'in tamamen içeriğini gösterelim sizlere arkadaşlar. Bu savaşçı paketi erkek 1200 hep karşılığında alıyorsunuz arkadaşlar. Binek üretimi diyoruz. Binek üretimine basıyoruz arkadaşlar. Cesur aslan veriyor arkadaşlar bize. 30 hareket hızı, 10 canavar, 1M karşılığında 10 tane de madalyon zaten şeyden çıkıyor sandıktan. Bu istediği her şey savaşçı paketi erkeğin içerisinde mevcut. Şöyle tamam diyoruz arkadaşlar. Aslanımızı alıyoruz. Farmımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Nesne Market'in içeriğini göstereyim arkadaşlar size. Nesne Marketimizde arkadaşlar efsun nesnesi yok. Yeşil efsun var. 20 tanesi 100 hep karşılığında. Tecrübemiz burada mevcut. İşte şebnem var. Araştırmanın özütü. İsim izimiz mevcut. İşte isim değişikliği için arkadaşlar. Kritik delicimiz mevcut arkadaşlar. Artı 4 taşlarımız, geçit biletimiz mevcut. Başka dikkat çekici. İşte şebnemler arkadaşlar. Balık, tatlı, punch. Artı 4 taşlarımız mevcut. Bakalım arkadaşlar başka. Güçlü atıştırmalık mevcut arkadaşlar. Bu da arkadaşlar mesela diyelim ki ne bineğinizin bir saati kaldı. Alıyorsunuz güçlü atıştırmalığı. Bineğe enjekte ediyorsunuz. 15 gün uzatıyor. Kafa kulak rahat arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Burada başka. Sura paketi erkek her şeye var arkadaşlar. Savaşçı paketi kadın. Kadın ve erkek ayrımı da mevcut arkadaşlar. Ona da dikkat edin lütfen. Başka ne gösterebilirim arkadaşlar sizlere bakalım. Güçlü atıştırmalık mevcut arkadaşlar. Mutluluk yüzüğünün süresini 7 gün uzatıyor. Mutluluk yüzüğü dediğim arkadaşlar videonun başında demircide gösterdiğim yüzük, bilginiz olsun. At şekeri de arkadaşlar 20 defans falan veriyor ata işte. Atla isim vermeyi sağlıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Ondan sonra bakalım. Oltamız artı 15 oltamız mevcut. Balıkçılık eventinde çok işimize yarayacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle VS'lik saçlarımız mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bineğimizin süresi var. Saçımızın süresi bitti arkadaşlar. Geliyoruz burada arkadaşlar. 230 EP karşılığında hemen saçımızı alabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Devam edelim. Başka Nesne Market'in içeriği bu şekilde arkadaşlar. Nesne Market hemen açılmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cumartesi gece saatinde açılacak arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere vereyim. Legal satış serbest. Serbest arkadaşlar. M ve app satmak kesinlikle yasak. Bilginiz olsun. Sunucumuz bu şekilde. Biz geldik loncasıyla arkadaşlar. Bizler de sunucuya 19 Aralık 21.00'da giriş yapacağız. Tekrardan söylemek gerekirse loncamıza gelmek isteyen herkes loncamıza davetlidir. Kemik kitle sıcak sohbet edilecektir arkadaşlar. Loncada aktif olabilecek kişiler gelmesi daha iyi olacak sizin açınızdan. Bilginiz olsun. Loncada yardımlaşma olacak tabii ki arkadaşlar. İşte destek olacak. Turnuvalara hazırlanacağız. Bilginiz olsun. Gelmek isteyenler açıklamadaki linkten DC'ye gelip kayıttan sonra direkt bizlerle beraber oyuna başlayabilir. Doğu 2 hayırlı uğurlu olsun. Hepimize sabırsızlıkla bekliyoruz. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.